Merhaba, Şeyma Ayırt ben. Elektrik elektronik mühendisiyim. Enerji sektöründeki serüvenim iki bin on bir yılında üniversiteden mezun olduktan sonra Meram EDAŞ'ta işe başlayarak oldu. on üç yıldır aynı sektörde devam ediyorum. Çeşitli görevlerde çalıştıktan sonra şu an Tesis Kontrol Kabul Müdürlüğü'nün yöneticiliğini yapıyorum. yirmi kişilik bir ekibimiz var. Bu ekiple altı ilde, ilçelerinde, köylerinde, mekan, yer fark etmeksizin yeni yapılan tüm tesislerin kontrollerini yapıyoruz. Yönetmeliklere, mevzuatlara göre uygunluğunu, can mal güvenliği noktasındaki uygunluğunu kontrol ediyoruz. Bu noktada aslında çok fazla bir müşteri portföyümüz var ve dışarıda piyasada ortak çalıştığımız elektrik mühendisleri, elektrikçiler var temas ettiğimiz. Bu anlamda geriye dönüp baktığım zaman birçok görevde çok fazla tecrübelendiğimiz durumlar oldu, zorluk yaşadığımız durumlar oldu ama günün sonunda geldiğim noktada şu var. Aslında emek verildikten sonra, çaba gösterildikten sonra yapılamayacak iş yok diye görüyorum. Sadece onun nasıl anlatılacağını, karşı tarafın ilgisiyle alakalı, nasıl yaklaşmamız gerektiğiyle alakalı durumlar olabileceğini görüyoruz. Bu konuda da benim iş hayatındaki en büyük motivasyonum, şu anki en büyük motivasyonum birincisi kendi emek verdiğim bir mesleği icra ediyorum. Hani bununla alakalı bir ortamım var. Aslında sadece biz öğretmiyoruz, yeni şeyler de öğreniyoruz. Her ne kadar elektrik evlerimize, iş yerlerimize aynı şekilde geliyor olsa bile arka planda değişen şeylere de bir adaptasyon sürecimiz var ve yeni şeyler öğreniyoruz. Bunlar ilgi çekici oluyor. Yeni ekip yetiştirmek, sektöre yeni arkadaşlar kazandırıyor olmak ve onun başında olmak beni yine en çok motive eden konulardan bir tanesi.